Herkese merhaba. Bugün video çekmek aklımda yoktu ama dedim ki bugün sizle beraber götüreyim. Hastaneye gideceğim. Birkaç orada işim daha var. Ondan sonra eve döneceğim ama şöyle hazırlanayım. Kendime bir bakım yapayım. Hemen sonra geri geleceğim. Şimdi videoyu açmak için buraya odaya geldim. Tabii aşağıda inşaat başladı. Ben video çektiğim zaman. Neyse. Bugünlük böyle olsun. Hani böyle hem hazırlanma sürecim hem de dışarı çıktığım zaman da size de. Evet, yine geldim. Hazırlanıp geldim bu sefer. Şimdi çıkacağım. Yoksa geç kalacağım birazdan. Hatta şöyle kombinimi yavaşça şöyle göstereyim. Ayakkabılarımı giyip maskemi takıp çıkıyorum. Tabii ruj sürdüm ama nereye sürdüm? Maske giyiyor hep rujlarımı da. Birazdan çıkacağım. Şimdi dışarı çıktıktan sonra yine görüşürüz. Bay bay. Bilmiyorum netledim ama şimdi evden çıkış yapıyorum. Aşağı ineceğim. İlk çöplerim var. Onları atacağım. Sonra da 1,5'taki randevuma yetişmeye çalışacağım ama <laughs> İnşallah yetişebilirim, bilmiyorum. Size evet, bu hafta evde annem Batman'a gitti. Evde tekim bu hafta. O yüzden bu işler de bana kalıyor. O yüzden şimdi dışarı çıktığımda çöp atma işlemi gerçekleşmesi gerekiyor. Ondan sonra da hastaneye gideceğim. İnşallah randevuma yetişeceğim. Bu kadar şimdilik. Birazdan metroda açarım tekrardan. Klipler izlersiniz büyük ihtimal. Konuşamayacağım çünkü kalabalığa girdiğim için. Görüşürüz.
Şu an sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama Taksim Meydanı'na geldik. Gezmek için. Öyle yani hastaneye gittim. Eve gittikten sonra yine size haber vereyim. Şimdi hala geziyoruz. Tabii ki de maskemizi indirmiyoruz. Yani açık alanda da olsak maskemizi takmak zorundayız. Zaten kalabalık bir ortamdayım. Birazdan şöyle yine etrafı göstereyim. Taksim'i bilmeyenler varsa eğer. Bu kadar yani şu an yemek yemeye gidiyoruz. Zaten sabah kahvaltısı etmiştim ama yani öğlen yemeği de önemli bir şey sonuç itibariyle. <laughs> Şimdi o yüzden
Az kaldı yolumuz zaten, gidebiliriz.
evet. Burada da yine beraber geziyoruz. Hastaneye gittim. Elimi yaptırdım. Şurada bir yaram vardı. O şu an çok acıyor ama yine de video çekmeyi bırakmayacağım. Yani nasıl sonuç itibariyle tek elimle çekebiliyorum bu işi. Bu kadar şimdilik. Şimdi yemek yemeye geldik. Şöyle de yemeğimizi göstereyim. Öyle. Demirören AVM'ye geldik İstiklal Caddesi'nde, bilen varsa eğer. Bu şekilde sonra yine sizi güncellerim. Görüşürüz.
Evet, ben eve geldim. Saçım başım dağılmış eve geldiğim için. Daha yeni geldim. Birazcık zorlu geçti çünkü elimde bir şey vardı. Onu yakıldı. Bu bana çok acı veriyor şu an. Aşırı acı veriyor. Ama yine de dedim yapacak bir şey yok. Kendim istedim çünkü yani eğer nasırınız varsa veya sihir gibi bir şey varsa elinizde yakılmasını istiyorsanız böyle size kısaca anlatayım. Böyle bildiğiniz boya spreylerin, hani saç boyası spreylerinde şişede şu an <laughs> elimin şekli şuradaydı, tam arkasında tabii. Şu an orayı göremezsiniz, göstermek istemiyorum pek fazla, hani <laughs> sizin için de iyi olur dedim. Onun içinde bir şey var. Onu sıkıyorlar. Hiçbir şey uyuşturma, hiçbir şey yok. Evet, acıdı bir şeyim. Hala acıyor. Hissetmiyorum hatta orayı. 2-3 gün suya değdirmememiz gerekiyormuş. Ben de inşallah onu yapacağım. Yani şu anlık bu kadar. Bir de benim yüzümde, yani kameradan çok belli de olmasa şurasında egzama var. O egzama için doktora gitmiştim. Cildiye doktoruna. Bugün de böyle geçti. Size de birazcık anlatmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olun. Ben bu videoları hani hatıra olsun diye çekmek istiyorum. Daha çok hobi olarak yapıyorum. Bu kadar. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Görüşürüz. Tabii bu elimle yapmam lazım. Görüşürüz.